Herkese günaydın. Trend F X tarafından hazırlanan gündem ve ekonomi başlıklarını inceleyeceğimiz yanımıza hepiniz hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz ve değerli yatırımcılarımız, yatırımcılarımız haftanın üçüncü işlem gününe girmiş bulunuyoruz. Sizlere bol kazançlı, mutlu, huzurlu bir gün geçirmenizi dileriz. Evet, e, bugün gördüğünüz gibi altın tarafında dün ciddi bir geri çekilme durumu söz konusu oldu. bin dokuz yüz seksen dokuz civarında fiyatlanıyoruz şu anda. Şimdi buradaki önemli konu Fed yetkililerinden son zamanlarda açıklamalar gelmeye devam ediyor. Biliyorsunuz ki Fed yetkilileri açıklamaya başladığında genelde tek düze bir açıklama gerçekleştirirler. Hani ardı arkası gelmeyen aynı açıklamalar, eee, her gün bir hafta boyunca gelmeye devam eder. Bu sefer şöyle bir farklılık oldu.
e, durağanlık savunan Fed yetkilileri de var bu sefer, ancak faiz artış, artışlarına e, dikkat çeken Fed yetkilileri de ön plana çıkmaya devam ediyor. Mesela Mester, Fed, yetk-, Fed yetkililerinden Mester <clears throat> faiz oranlarında e, yeterince sınırlayıcı değiliz açıklamasında bulundu Cleveland Fed Başkanı. Burada sınırlayıcı olmadığını belirtti. A B D Merkez Bankası'nın para politikasında daha da sıkılaşması gerektiği konusunda üzerinde durdu. Burada faiz arttırmanın, yani dediğimiz gibi arttırılması konusunda e, ısrarcı ve burada şahin açıklamalarda bulunuyor. Bunun gibi birkaç açıklama daha var. Biliyorsunuz ve dün on önceki gün de Fed yetkililerinin açıklamalar gelmişti. Kimisi aynı şekilde böyle şahin tarafında, kimisi de daha güvercin. Tabii ki de burada şahin taraf şu an için daha baskın olmuş durumda. Çünkü biliyorsunuz ki zaten e, ekonomik gidişata göre karar vereceğiz, verilere göre karar vereceğiz açıklaması gelmişti Powell tarafından. E, şu anda zaten veriler iyiye gidiş gösteriyor. E, verilerin iyiye gidiyor olması durumu burada faiz artışlarının önünü açabilir beklentisi doğuruyor. Bu da tabii ki de ons altın tarafında geri çekilmede, dolar tarafında da kazanımlara sebebiyet veriyor. Buradan hemen euro dolara geçecek olursak, öncesinde burada düşüşlerin bin dokuz yüz yetmiş iki kademesine doğru devam edebileceğini söyleyebiliriz destek olarak. Ancak bu seviyelerden bir toparlanma durumu da şu an bulunduğumuz seviyeden toparlanma durumu da gerçekleşebilir. Bu da iki bin seviyesini bize hedefletiyor direnç olarak. Şimdi euro dolar tarafına geldiğimizde de buradaki geri çekilmelerin de ana sebebi şu an bu. Yani Fed yetkililerinin yaptığı açıklamalar, burada doların değer kazanımı. Diğer taraftan burada e, mesela Holzman'dan da bir açıklama geldi. Biliyorsunuz ki Avrupa Merkez Bankası'nın e, Şahin isimlerinden kendisi. E, Avusturya Merkez Bankası Başkanı Holzman, enflasyonla mücadele etmek için faizin yüzde dördün üzerine yükselmesi gerek diyor. Bir de son toplantıda da elli baz puan artıştan bahsetmeye başladı. Bu da tabii ki de şahin bir durum ama buradaki dolar fiyatlamasından sonra toparlanma burada daha çok gerçekçi şu an için. Dolar fiyatlaması daha ön planda, gördüğünüz gibi bir sıfır sekiz elli civarına yakınız. Bu ci-, bu seviyelerin altında bir kırılım gerçekleşirse bir sıfır sekiz kademesine düşüşler gözlemlenebilir. Ancak buradan bir toparlanma beklentisi mevcut. Buradaki yükselişlerin de ön plana çıkması bir sıfır dokuz kademesine doğru, e, genişlemeleri gözlemlememize sebebiyet verebilir. Bunu da söyleyelim. Buradan petrol tarafına geçtiğimizde ise petrol tarafındaki düşüşler hala ön planda. Gördüğünüz gibi buradaki talep ile alakalı sıkıntılardan bahsetmiştik. Ee, bu sıkıntılar devam ediyor. Hani çift yönlü bir hareketlilik durumu söz konusu. Gördüğünüz gibi yetmiş bir elli civarına gelip yetmiş kademesine geri düşüyoruz. Buradan bir toparlanma gerçekleşebilir. yetmiş bir kademesini hedefleyebiliriz. Geri çekilmelerin derinleşmesi halinde ise altmış dokuz yeni destek kadememiz. Bunu da söylemeden geçmeyelim ama ancak yetmiş seviyeleri petrol tarafında biraz daha belirleyici oluyor. Altına düşsek bile, altmış dokuzu görsek bile yeniden toparlanabileceğimiz bir senaryoyla karşılaşmamız da mümkün. Nasdaq tarafına baktığımızda Burada bir miktar güne geri çekilmeyle başladık. Dün on üç, on, on üç bin beş yüz kademesini test ettik. Burada genel olarak kademeli yükselişimiz devam ediyor. Düşüşler ön plana çıkabilir. Evet, bir toparlanma durumu söz konusu olabilir. Kar satışları gelebilir. Ee, buradaki iç dinamiklerle alakalı iyi gidişattan bahsetmiştik. Ancak son zamanlarda şimdi önemli olan bir diğer konu ise faizlerden ziyade bir de biliyorsunuz ki borç limiti konusu var. Şu anda borç krizi, limit, borç, e, limiti krizi patlak verirse eğer burada da fiyat değişikliğine sebebiyet verebilir. Yellen burada resesyona gidilebileceğinden söz etti dün. Hani bu söylem tabii ki de burada da fiyatlamaya etkisini gösterecektir. Resesyon endeksler tarafında düşüşlere sebebiyet verebilir. Hem doların değer kazandığı hem de e, resesyondan bahsedildiği bir günde Nasdaq'taki düşüş normaldir. Buradaki geri çekimler on üç bin dört yüz kademesini bize hedefletebilir. Daha da altına derinleşmesi durumunda ise on üç bin üç yüz kademesi ikinci destek kademesi olarak karşımıza çıkmakta. Direnç olarak da burada on üç bin beş yüz kademesi e, hedeflenebilir yükselişlerde diyelim. Bitcoin tarafına geçiş yapalım. Evet, Bitcoin tarafında gördüğünüz gibi yirmi altı bin kademesi civarındayız. Burada G yedi zirvesinde oluşan hani böyle bir ciddi bir karar durumu söz konusu değil ama ancak biliyorsunuz ki regülasyon beklentileri daha ön planda, kısıtlayıcı bir miktar beklentiler daha ön planda, negatif haberler daha ön planda yine kripto para tarafında. Bu yüzden Bitcoin tarafında da bir miktar düşüş durumu gözlemlenmesi normal diyebiliriz. Burada yirmi altı bin alt, yirmi altı bin kademesine doğru derinleşmeler devam edebilir. yirmi yedi bin üzerine yeniden tutunduğumuz takdirde ise yirmi yedi bin beş yüz kademesi, e, yükselişlerde direnç kademesi olarak karşımıza çıkabilir. Bunu böyle söyleyebiliriz. Evet, sanırsam tüm konu bas-, başlıklarından bahsetmiş bulunuyoruz sizlere. E, bol kazançlı, güzel, mutlu bir gün geçirmenizi dileriz. Yarın tekrar aynı saatlerde YouTube kanalımızda sizlerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.